Oldukları Sayın Hocam. Diyor ki arkadaşlar seksen dokuz doğumlular, Sayın Cumhurbaşkanım, bizler sizi desteklemekten, sevmekten hiçbir zaman vazgeçmeyen, sağlam ve dik duruşunuzu örnek alan gençleriz. Gezi Parkı ve paralel yapıya karşı olan direnişiniz bizlere bir kez daha sizin bu ülke için uğraşan bir lider olduğunuzu göstermiş oldu. Biz yirmi altı yaşındaki gençlerse daima sizinle birlikte bu engebeli yollarda vatan hainlerine karşı yürümeye çalışıyoruz. Sayın Başkomutanımız, yolumuzu değerleyen ve destekleyen biz gençlerin kanayan yarası olan bedelli askerlik yasasının yirmi sekiz yaş olarak çıkması bizi derinden üzdü. Ancak en kahredici olan durumsa Gezi olaylarının başrolünde olan kişilerin bedeliden yararlanacak olması, bizim ise yararlanamayacak olmamızdır. Hatta bizlere dalga geçerek iş yerlerimizde ne oldu? Reisiniz sizi yarı yoldan bıraktı şeklinde alay etmeleri oldu. Lütfen bu vatan hainlerine karşı bizi mahcup etmeyin. Sizlerden tek bir isteğimiz teklifi kabul olan bedelli tasarısının bizleri de mağdur etmeyecek şekilde seksen kuşağını, yani doksan doğumları da seksen dokuz doğumları da kapsayan bir bedelli onaylamanızdır. Allah'a emanet olun, sizi seven gençler diye bin dokuz yüz seksen dokuz doğumlu kardeşlerimizden bir e, mektup gelmişti. E,